Ee, böyle içinde bir sorun varsa onları çözer yani.
Halkın canlı mal güvenliğini sağlar.
Evet. Sonra. Aferin. Nereden biliyorsunuz?
Sağ olun. Teşekkür.
Bakalım. Ee, buyurun arkadaşlar.
Sayın Kaymakamım, böyle ağaç fidan, fidanlarının böyle çoğaltılması gerekir.
Evet.
Denize lağım akar, akıtılmaması gerekir. Deniz, lağımların başka yere akması gerekir. Bir kuyusunun olması gerekir bunun.
Kanalizasyonu.
Evet.
O zaman hemen talimatını verelim mi?
Alır.
Kim ilgileniyor o işle biliyor musunuz?
Belediye.
Hemen belediye zil, o zili basın.
Şuna mı?
Evet. Şimdi e, belediye başkanını bağlayın diyeceksiniz herhalde, doğru mu?
Evet.
Başkan Bey'e ne talimatı vereceksiniz?
Ee, denize lağım akıtılmamasını.
Kaymakam Hanım bir şey söyleyecek. Kimi bağlasın?
Belediye başkanı.
Belediye başkanını bağlayalım.
Anlaşıldı.
Ee, söylersiniz kim konuşacağını. Kaymakam Hanım konuşacak. Ee, belediye başkanına en önemli sorunumuzu söyleyecek.
Evet.
Neden öyle olması lazım? Denize dökülünce ne oluyor?
Denize dökülünce e, İnebolular yani böyle denize girerken ishal oluyor, hastalanıyor. Böyle e, yani çok kötü şeyler oluyor, hastalıklar gibi. E, denizdeki balık canlıları ölüyor yani.
Evet.
Bazı türler azalıyor, türlerin balıkları böyle yani.
Denizimiz de kirleniyor mu bu arada?
Evet, kirleniyor, denizlerimiz kirleniyor. E, ondan sonra mesela denizden beslenen hayvanlar da balıkların şeyleri, mesela balıklar böyle e, hani o suyun içine giriyorlar. Mesela biz onları tutunca mesela biz de bazı pislikleri yutmuş oluyoruz. Bu lağımın şeyini.
Şimdi arıyor. Ee, şöyle vereyim sana.
Alo. Alo. E, merhaba. Nasılsınız? Hmm. E, ben bir tane İnebolu'nun bir tane sorunu için aramıştım. E, ilk önce denizlere lağım akıtılması bir çok büyük bir sorun. İnebolular denize girince hasta oluyorlar. Yani bu konuda bir çözüm bulması lazım.
Kanalizasyonlara arıtma sistemi istiyorsun.
Kanalizasyonlar e, akıtma sistemi istiyoruz.
Arıtma.
Ee, yani sokak hayvanları için de bir çözüm lazım.
Oo. Bütün sorunlara el attı kaymakamın.
Ali'ye bir şey bırak. Ali'ye bir şey bırakırsa.
Okuluna bir şey ister misin bir de?
Olur.
Okulunun bir eksiği varsa istesin bak.
Efendim, e, yumuşak zemin
Yumuşak, yumuşak zemin olabilir bahçemize.
yani.
Okul bahçesine yumuşak zemin lazımmış herhalde.
Okul bahçesine bir de yumuşak zemin lazım. Yani.
Sen kendi okulunu.
Ee, mes- kendi okulumuza, bütün okullara lazım.
Kendi okulunu söyle önce.
Mus- Mustafa Şerbetçi İlkokulu'na mesela. Mustafa Şerbetçi İlkokulu.
Efendim, eşit, adaletli olduğu için zorla söylüyor.
Bir şey istiyorum. Yok. Teşekkürler.
Ee, camı açın. Arkadaşlar dizilip selam vereceğiz. Şöyle dizilelim. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ee, teşriflerinizden dolayı da mutlu oldum. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık eylesin. İyi günler. Sizi e, e, Mehmet nerede? Mehmet. Allah.